Bugün yirmi Aralık. Yarın muhtemelen bir şeyler olacağı gün. Yani yirmi bir Aralık. Bunu daha önceki paylaşımlardan zaten sizinle konuşmuştuk. Tam bu videoyu çektiğim sıralarda Playtime'ın onuncu günüyle alakalı oyun arkadaşımız bize yeni bir bilgi verdi. Bu bilgi de kabus yaratıklarıyla alakalıydı. Bu bilgileri sizlerle beraber okuyacağız. Yeni gizemleri keşfedeceğiz. Bunun dışında YouTube topluluk bölümünde sizlere bir paylaşım yaptım. Bildiğiniz üzere bir robot el vardı. Bu robot elle ilgili düşündüğünüz bütün teorileri yorumlara yazmanızı istedim. Sizlerden çok güzel teoriler geldi. Bugün bu teorileri de sizlerle inceleyeceğiz. Aynı zamanda yarın yirmi bir Aralık ve önemli bir şeyler olabilir diye düşünüyorduk. Şahsen ben kendi adıma bir trailer bekliyorum. Artık bu gameplay trailer olur, sinematik trailer olur bilmiyorum. Bu trailer'da canlı yayında izlemek isterseniz veya video olarak izlemek isterseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Sizin seçtiğiniz gibi ya canlı yayında beraber teorilerimizi oluşturalım ya da bir video paylaşalım. Aynı zamanda daha fazla Poppy Playtime videosu için videoya like atmayı unutmayın. Like sınırımız, psikolojik eşiğimiz son zamanlarda iki bin like oldu. iki bin like geçersek yeni video daha hızlı gelir. O yüzden bu videoyu izliyorsanız iki saniyenizi ayırıp destek amaçlı like atmayı unutmayın. Şimdi sizlerle beraber Mob Entertainment'ın paylaştığı Playtime'ın onuncu günüyle alakalı paylaşımı görelim. Mob Entertainment, Playtime'ın onuncu gününde oyun arkadaşım bana sekiz sevimli kabus verdi. Tabii ki bu kabus yaratıklarla alakalıydı. Playtime'ın onuncu gününü bizimle kutlayın ve kabus yaratıklardan favorinizin kim olduğunu bizimle paylaşın. Sizler de favori kabus yaratığınızı yoruma yazmayı unutmayın. Tabii ki buradaki paylaşımın dışında bizim için önemli olan notlar vardı. Bu not da çok ama çok önemli bir nottu. Bize kabus yaratıklarla alakalı bilgiler verdiler ama aslına bakarsanız bu notun içerisinde gülümseyen yaratıklar da vardı. Gülümseyen yaratıklar neden başarısız oldu? Kabus yaratıklar da mı öyle olacaktı? İşte şimdi bunları beraber öğrenelim. Öncekiler gülümseyen yaratıkları temel alan bir dizi deneydi. İronik olarak gülümseyen yaratıklar ve kabus yaratıklar deneylerinin çoğu oldukça başarılı gitti. En azından bir süreliğine. Evet, bu not bizim için çok önemli çünkü burada üzerinde durmamız gereken tek not var. İronik olarak gülümseyen yaratıklar ve kabus yaratıklar deneylerinin çoğu oldukça başarılı gitti. En azından bir süreliğine. Yani aslına bakarsanız kabus yaratıklarda gülümseyen yaratıkların kaderini yaşayacak gibi. Yani buradan anladığımıza göre kabus yaratıklar da tam şekilde bizim karşımıza gelmeyecek gibi görünüyor. Tabii ki bu sadece bir teori. Ama buradaki nota baktığımız zaman böyle görünüyor. Ya da şunu da anlayabiliriz. Gülümseyen yaratıklarda yanlış giden şeyler kabus yaratıklarda da gitti ama bir süreliğine. Belki orada farklı bir şey oldu, ondan sonra kabus yaratıklar meydana çıktı. Yani burada iki teoriye ayrılmış durumdayız. Şimdi gelelim sizlerin teorilerine. Bir arkadaşımızın teorisi. Robot elin yeni bir boss olduğunu düşünüyorum. Diğer bosslar ile birlikte bize düşman olacaklar. Ayrıca bir sıfır sıfır altı ile de bir temasımız olabilir. Şahsen ben Poppy Playtime Chapter dörtte de tam haliyle deney bir sıfır sıfır altıyı göreceğimizi düşünmüyorum. Ama yine muhtemelen bir parçasını görebiliriz. Çünkü serinin ilk üç bölümü giriş bölümü gibiydi. Yani hikayenin tam ne olduğunu anlamamız içindi. Ama artık dörtten sonra hikaye daha da derinleşecek. Yani Playtime Co'daki daha derinlere Oradaki daha derin bilgileri öğreneceğiz. Daha fazla isim, daha fazla oyuncak, işte daha fazla boss da burada gelebilir. Diğer bir teorimiz ise abi bence o bir sıfır sıfır altının diğer eli. Çünkü aşırı benziyor ve Catnap'i çekiyor. Zaten bir sıfır sıfır altının Catnap'le alakası var. Bence bu bir sıfır sıfır altının diğer eli ve Chapter Chapter bir sıfır sıfır altının farklı yerleri gözükecek. Teorim bu abi, seviliyorsun. Öncelikli olarak ben de sizleri çok seviyorum, bunu söylemek istedim. Söylediği gibi diğer eli olabilir. Evet, çünkü biz sadece tek bir elini gördük. Kemikten ve kablolardan bağlanmış bir eldi bu. Yani arkadaşımızın teorisi mantıklı bir teori olabilir. Çünkü biz şu ana kadar bir sıfır sıfır altının sadece o pençe ellerini gördük. Başka hiçbir parçasını görmedik. Arkadaşımıza da bu teorisinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben her zaman şunu söylerim. Teorim saçma diye düşünmeyin. Çünkü biz bundan önceki bölümlerde de gördük ki saçma olan çoğu teorinin doğru çıktığı. Evet, ilerleyen bölümlerde bunları göreceğiz. Yani şu an bir teorim varsa kesinlikle saçma diye düşünme ve yorumlara yazmayı unutma. Diğer bir teorimiz. Bence mantıklı olan şu. bir sıfır sıfır altının eli daha çok kemikten oluşuyor. Ama bu yeni kol mekanik. Yani bir sıfır sıfır altının bir üst versiyonu olabilir. Ve kolda saat gibi bir yer var. Acaba bir sıfır sıfır altının hapishaneden kaçtığında saati lazer yapıp çıkıyordu. Ve tüm oyuncakların birden fazla formu var burada. Bu da bir sıfır sıfır altı olma olasılığını arttırıyor. Yani önemli karakteri böyle göstermezler. Açıkça söylemek gerekirse önemli bir karakteri bence tam tersine bu şekilde gösterirler. Çünkü karakterin ne olduğunu bilmiyoruz, tam halini bilmiyoruz, kime ait olduğunu bilmiyoruz. Ama arkadaşımızın yakaladığı çok önemli ilginç bir detay var. Burada biliyorsunuz ki bir sıfır sıfır altı hücreden kaçarken saati bir lazer silahına dönüştürmüştü. Ne kadar akıllı bir deneyin kendine neler yapabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Sonuç olarak parçaları toplayarak gezen bir karakter bu. Deney bir sıfır sıfır altı bu olabilir. Buna kimse olamaz diyemez. Çünkü orada bulunan farklı bir oyuncağın kolunu da alıp takmış olabilir. Bunları da bence yirmi bir Aralık'taki artık ne paylaşılacak bilmiyorum ama oradaki paylaşımda bir ihtimal görebiliriz diye düşünüyorum. Bir arkadaşımız üç teorisini birden bizimle paylaşmış. Bence Harley Sawyer'ın olabilir o el diyor. T V'deki gözler de ona ait olabilir. Orange Robot Toy. Kolu turuncu değil ama belki başka yerleri turuncudur ve remodel yemiş olabilir. Daha önceden gördüğümüz için. Huggy olabilir çünkü A R G'lerde Huggy'yi biri tamir ediyor. Böyle bir şey geçiyordu. Belki bazı uzuvlarına falan robot parçaları takmış olabilirler. Evet, aslına bakarsanız Harley Sawyer'la bir başlayalım. Harley Sawyer'ın özellikle Project Playtime'dan beri bu hikayede çok önemli bir yeri var. Daha sonra Boxy Boo'nun Büyük Bedenler girişiminin ilk parçası olduğunu duyduk. Büyük Bedenler girişimini başlatan Harley Sawyer da muhtemelen ilerleyen bölümlerde daha çok ismini duyacağımız bir karakter olarak gelebilir. Yani Harley Sawyer gerçekten de çok önemli bir yere sahip bu bölümde. Aslına bakarsanız bu bölümde demek doğru değil. Poppy Playtime'ın genel hikayesinde çok önemli bir yere sahip. Turuncu robot oyuncakla alakalı başka bir durumdan bahsedeyim. Turuncu robot oyuncak olabilir. Belki bir ihtimal remodel yemiş hali olabilir. Fakat turuncu robot oyuncağın elleri bildiğiniz Örümcek Adam'daki Doktor Octopus gibi kıskaç şeklindeydi. Gerçi bir eli kıskaç, bir eli de normal olma ihtimali var. Biz sonuçta turuncu olarak gördüğümüz eli kıskaçlı elleriydi. Biz diğer elini görmemiştik. Bu da bir ihtimal teorilerimizi güçlendirebilir. Huggy Wuggy olabilir demiş. Huggy Wuggy'nin de olma ihtimali var. Ama Huggy Wuggy'nin olma ihtimalini düşünebilmemiz için aşağıya düştüğünde gördüklerimiz önemli. Huggy Wuggy aşağı düştüğünde ne oldu? Biz bunu görmedik. Belki kolu koptu, belki bacağı koptu. O da belki deney bir sıfır sıfır altıdan örnek alarak başka oyuncakların parçalarını kendine monte etti. Sonuçta burada her şey olabilir. Ben şahsen Poppy Playtime Chapter dörtte Huggy Wuggy'nin de net olarak geri döneceğini düşünüyorum. Diğer bir teorimiz. Bence o robot el eskimiş ve eski bir deneye ait. Hatta ilk deneklerden birisi bile olabilir. Hatalı olunca fragmanda gördüğümüz hücrelerde çürümeye yüz bırakılmış ve o hücrelerin kilidini açınca intikam için bize saldıracaktır. Evet, arkadaşımız mantıklı bir teoride bulunmuş. Orada bazı kapıları kapalı hücreler, bazı kapıları açık hücreler vardı. Belki oradan ortaya çıkabilecek bir boss, belki de bizim yanlışlıkla açacağımız kapılardan çıkabilecek bir boss olabilir. Ama eğer bu bir bosssa öyle basit basit bunu hücreye hapsedebileceğimiz bir boss olacağını hiç zannetmiyorum. Diğer bir teorimiz. Bence bu el ve göz Harley Sawyer'a ait. Dördüncü bölümün ana boss'u tanıtılan karakterlerin hiçbiri değil. Ama hepsi bu robotun, yani Harley Sawyer'ın yönetimi altında. Ayrıca ben geçmiş bölümlerin hikayesini anlatanın da Harley Sawyer olduğunu düşünüyorum. Yani kısaca bu bölümdeki baş düşmanımız Harley Sawyer. Şahsen Harley Sawyer düşman mı olur, farklı bir şekilde mi gelir bilmiyorum. Ama burada çalışanların bize dost olarak geleceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü burada bize hiçbir şekilde dost yok doğru düzgün. Kissy Missy'nin hikayelerinde de gördük. Poppy'nin az çok niyetini zaten biliyoruz. Deney bir sıfır sıfır altının bizi kullandığını bizi öldükten sonra ekrana gelen yazılar bile gösteriyor. Bizim burada bulunma amacımızın ne olduğunu tamamen zaten bilmiyoruz. Sadece bir küçük not, arkadaşlarımızı bulmak için buraya geldik. Fakat geldiğimizde eskisi gibi değildi zaten burası. Harley Sawyer'ın yanında Lockhart'ı da unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Diğer bir teorimiz, prototipin tamamlanmamış versiyonu olabilir. Sonuçta prototip henüz tamamlanmamış, ürünün ilk örneği demek. Bu sadece bir teori. Ömer abinin bir sözü vardır. Saçma olursa olsun tutan teoriler de vardır. İşte bu da benim teorime yakın teorilerden birisi. Prototipin tamamlanmamış bir versiyonu da olabilir dedim. Prototipin orijinal hali de olabilir dedim. Orijinal demişken bir de orijinal diye Catnap tanıtılırken bir isim duymuştuk. Belki prototipin orijinali bu olabilir. Ama belki prototip kadar kendini geliştirmemiş olabilir. Sonuç olarak buranın ana karakteri, en güçlüsü Deney bir sıfır sıfır altı, yani prototip. Bir prototipin tamamlanmış hali prototipten daha güçlü olacak diye bir şey yok. Çünkü burada önemli olan oyuncak değil, bir ürün değil. Deneyin içerisine giren kişinin kim olduğu. Eğer bu deneyin içerisinde bu fabrikayı bilen, buradaki deneyleri kontrol edebilen bir şey varsa, yani bir kişi varsa en güçlüsü o demektir. Evet, bugünkü teoriler bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yarın bir şeyler gelecek diye tahmin ediyoruz. Bu yüzden canlı yayında mı olmamızı istersiniz, video olarak paylaşmamı mı? Siz canlı yayında isteseniz ben video olarak tekrar zaten sizinle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşene kadar teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.